At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Amınıyım baba.
Sen makinasın makina.
Ayam bir ölüyüm ben.
Enes Batur, YouTube budur Enes Batur.
Nereye kaçıyoruz acı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı.
Bu bir şey söyleyeceğim. S T F harbiden şey dışında hiçbir şey oynayamıyor mu?
Kanka.
Belirli şampiyonları var kanka onun. Ee, bir dakika bakmam lazım profiline. Şuraya geçeyim ben.
Morgana, Nautilus, Brand, Vel'Koz. Başka yok.
Aynen aynen o kadar. Çok ya, yani neredeyse hiçbir şey yok gibi bir şey.
Skin lan.
En iyi Alistar kostümü Mömö'dür by the way. Mömö çok güzel.
by The way.
Bende Mömö var. Efe gel red'i koruyalım.
Ben burada duracağım by the way.
Ben de.
Biz biraz
bir daha by the way diyenin kafasına tükürdüm.
Bir daha by the way diyenin cevabım it my big dick olacak.
Ben demiştim Öktem gel buraya.
Ya Rabbi şükür dayı.
Öktem.
Ha.
Gerçi tam ya ben tankım. Böyle full A D gitmesen arada can falan da al.
Ben şimdi S T F'i counterlıyor muyum?
Ben bilmem.
Yo biz sana iyi oynuyorsun galiba.
abi, bana Geldim bu arada bak. Aldım bunu.
Yani...
Hop bunu. Hop bunu.
Ha, iki tane şeyle zaten level üç oluyor mu?
Hayır olmuyor.
Hayır level işte ya iki tane şeyde level üç oluyor böyle. Bura full clear, bura full clear oluyor.
Oğlum orada dört level bile olursun.
abi, Abi botu botu full
yani full, clear atarsan Efe zaten helal olsun yani.
abi bak, Botu full al, red'le kuşu al, Yampiri'ye ya da tapa git ya da mid'e gel. Golemi sonra alırsın.
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Welcome support.
Şey ne, hangi item aldığına bakmamış.
Çaktırmayın.
Şş, şş, hiçbir şey yazma, hiçbir şey yazma, hiçbir şey yazma.
Bu şeyi hatırlıyor
Ben yazacağım abi, ben yazacağım.
Evet evet Lili.
Yazma, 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 yazma Efe yazma.
Ben ya da fark etmiştir. bence, ben
Boran sen Vel'Koz item yazsana. Vel'Koz item diye soru işareti atsana.
Aynen, Boran sen yaz ya. Mid'de karşısında kim varsa yaz.
soru işareti at.
İtemin güzelmiş kınık yaz.
Ya.
İtemin güzelmiş abi yaz.
Dur ben yazarım ya tamam.
Kınık mınık yazarsan öldürür amına koyayım.
Öktem'e sen ne diyorsun? A Öktem sen S T M'e ne diyorsun? Abi falan mı diyorsun amına koyayım?
Yo, göt veren diyor.
Eee ne kankaya kızıyor?
Boran'la ben bir miyiz göz?
Ha orası doğru.
Şunu ben almaya çalışacağım.
Efe geldim ona. Bekle.
Gel abi bu öldü geldiğin gibi burada.
Q'sunu da kullan daha yeni.
Hop E yedi saniye.
ya Abi vallahi dojlayamıyorum ya. Şu canıma bak. Tamam base atar bu şimdi.
Vurmaya devam et sana kessin.
Nice.
Helal. Sıçrattı Kha'Zix.
Devam et devam et devam et devam et oğlum.
Ölmeyin de.
Bana mı diyorsun?
Helal.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.
Çabuk çıkın.
Be Vel'Koz'un canı çok az. Ben üstünlüğü aldım.
Bot katıla geliyorum ben. Katıl alamadım.
O bot katıldı. Gel çabuk.
Oo, double scuttle mı yapıyor?
Vur şuna. Ay bende kaldı. Neyse.
Ben sıç sıçrattım direkt. Sen de atsana.
Ben atamayacağım kanka.
Ee, Vel'Koz geliyor. Vel'Koz geliyor.
O free kill almasın ya.
Vel'Koz geliyor, ben gelmiyorum.
Buna hangi skill geliştiriliyordu ya?
Abi W Q.
Helal Efe.
Q'dan sonra da W.
Helal.
Oh shit. Here we go again.
Bak burada.
Helal lan Efe, solo kill mi attın? <laughs>
Ana. <laughs> Efe
Aksu gördün
Küfür yok beyler, küfür yok.
onu.
bu elden sonra sunucudan banlanabilir arkadaşlar.
Baitleyebilirsin.
Geçen de öyle olmamış mıydı?
Şey Ejder'e girdi galiba Kha'Zix.
Sen git, sen, sen jungle'da.
<laughs> S T M'in flash'ı yok.
Ben yemem o gengi.
S T M'in flash'ı yok.
Bak bak kötü olanı beklemiş burada.
Şey çık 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 Olaf gel şey geliyor.
Aa!
Kha'Zix geliyor.
Ulan combo denedim ya. Öldüm.
Ya Yusuf ağlama ya.
Abi şeyin flash'ı yok S T M'in, gelebilir misin?
Bakarız.
Aa ben altı oldum. Keserim ki bunu.
Şunu almam lazım ya.
Yeter.
Tamam yeter ona.
Bu bana bait atıyor ya.
Hiç zorlanmıyorum bu arada. Morgana varmış gibi değil.
Kur'an çarpsın öyle. Kanka Tulu ne bileyim. Support karakterlerine aşina değil ama support'u seviyor çocuk. Buna koyayım. Pardon abi diyorsun, kes sikerim ananı diyor. Çocuğa bak. Ne öyle sinirlenmiş. Sana mı sinirlenmiş? Lan yanlışlıkla vurduk amına. Ha, lane gitti la.
Ay bir an Morgana'yı alt.
Va! Dolandırıldım la!
Ama onun ultisi ve flash'ı yok abi. Benim var. Öktem abi. Tamam abi gelebilirsin.
Ya, yine vur ya, vur vur vur.
Bak birazdan chatten ay serverdan ban yiyeceğim ha.
<laughs> Maç bitmeden hem de.
Solo kill maç bitmeden ban yiyorum bak.
<laughs> Bir solo kill daha mı attın? <laughs> Sıfır iş olmuş lan.
Eğer öyle bir şey olursa Efe, o direkt post atacağım, sana davet atacağım.
Ben yiyeceğim diyor. <laughs> Efe'ye bak ya.
Ah be.
Kha'Zix burada.
Benim de adama gireceğim zaman ya.
Geldim. Hayırdır amına koyayım.
Bir tane daha vur.
Vur. Ay ananı ya.
Neyse V P ya.
Aga bu ne lan?
Savaşma sen onunla kanka. Sana eğer böyle bir atlarsa Q E'ni şeye ultisine at.
Abi ne bileyim çok hasar vuruyorum.
Ay attığım toteme bak.
Aa Efe bir daha kesti beyler. Efe bir daha kesti. Efe bir daha kesti.
Olur öyle, olur öyle, olur öyle.
<laughs> Efe vur lan.
Sal sal vurma vurma. Oğlum.
Helal.
<laughs>
Bırak azıcık kötü kalk.
Vurmasaydı daha çok kızar diyorsun. Vurmasaydı daha çok kızardı.
Evet.
Vuramıyormuş gibi yapsaydı. Kovalasaydı. Menzil etmiş diyorum.
Abi bu kaçıncı yazsana Efe?
Ya hayır hayır. Sakın, Efe öyle bir şey yapma bak.
Öyle bir şey yazarsam bak
Abi olarak söylüyorum, kardeşim
Efe yazmaz zaten.
söyleyeyim.
Nerede?
kardeşim bana öyle bir şey yapsa çünkü sana şu kadar söyleyeyim,
Neredeydi?
Boran adamı bana çakır.
şeyde yatamazdı.
Gel gel.
Bir, bir tık yardıma ihtiyacım var.
Sen niye öldün ya?
Abi.
Kanka orada ben çok kötü kaldım.
Kha'Zix bota geliyor.
Sen nasıl bir manyaksın ya.
Ah be, o kule bir daha vursa bana var ya.
Kha'Zix'in flash'ı yok. Tamam abi ben kule altından çıkarsam
Öktem ök
Kes şunları hadi.
namerdim ya.
Öktem çık, Öktem çık, Öktem çık, Öktem.
Öktem ya.
Öktem abi birini seç abi.
Oğlum Öktem, Öktem o nasıl bir misklik ya?
Aga. Kanka Link'ten oynayamadım. yüz yirmiye çıktı ya.
Adamın aldığı iteme bak lan. Ne yaptın oğlum bu çocuğa? Yusuf'a ne yaptın? Eski Yusuf'u geri ver lan.
Bir daha öldü.
E bir daha. <laughs>
<laughs>
Bilerek yapıyor lan. Trollüyor. Bir soru işareti atacağım ben bir. Merak ediyorum neler oluyor.
E görüşürüz Boran. Davet
<laughs>
Boran <laughs>
sana atmayacak.
Görüşürüz ama.
Allah'a emanet kardeşim. Bak.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var.
Geç.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Geç.
Evet.
Oyun içinden ben sesimi açıyorum senin için.
<laughs> Ama bak dedim sana, dedim dedim amına koyayım dedim bak yapma.
Ha, bir daha öldü bu arada.
Vurma vurma oğlum, vurma vurma. Bırak vurma.
Abi Tuna abinin yazdığına bak. <laughs> Öktem abi artık gank ya. Gank at abi Allah rızası için.
Bir şey söyleyeyim bak. Şu an var ya chat'e pardon abi çok fazla kestim özür dilerim yazsam acaba ne olacak?
Kanka hayatının küfrünü yersin tek saniyede.
Kanka siker ananı.
Çıkmıyor bu bottan ya.
S T M yok.
Aksu şuraya doğru çık.
Çık çık kanka, sen ölme bari ya. Boş ver onu.
Boran'la beraber geldik.
Baitlesene.
Ay, yine öldü.
Ya.
Abi niye o kadar vuruyor?
Kanka Kha'Zix çünkü yalnızsın yani.
Kanka
Solo'da Yusuf
Boran yetiş artık.
tamam da neden ona ulti attın?
Amına koyayım.
Boran hadi.
Garanti Kha'Zix var.
Hadi Boran. Hadi oğlum. Boran hadi oğlum.
Kolumu nereye koydum bilmiyorum.
Abi triple kill aldım. Ben daha ne yapayım?
Tamam Boran hadi oğlum dedim.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ha.
Yo,
Pardon.
Abi ben yine kestim.
orada şey yaptın.
Vel'Koz gelmeseydi çok güzel olacak.
Skill tutturamadın ya, ona şey yaptım.
Efe vurmuyor.
Kazanma koşulu yaptı olsun.
<laughs> Abi bilerek yapıyor bence. Ha şey bu şey. Bir, ölüyor özellikle diyor ki maç sonu diyecek ki bilerek yaptım.
Merak etme, ben ağzının payını veririm ona.
Özellikle ölüyor sonra diyecek ki bilerek yaptım.
Baksana bak görüyorsun hiçbir şey yazmıyorum. Normalde o şu an beni bu durumda yapsa neler bana yazıyordu biliyorsun.
Kanka
Dakika yirmi beş yirmi yedi arası ee, neydi onun adı? Oğlum sen niye dümdüz kaçmıyorsun?
Sövüş.
Dakika yirmi beş yirmi yedi arası Efe ban yiyecek diyenler bir on beş oran. Dakika otuz otuz beş arası yiyecek diyen orana bir on beş oran.
Ya defol git. Aa. Kha'Zix.
Kanka sen niye böyle bir hasar yiyorsun ya?
Hiçbir fikrim yok. Abi adam çok güçlü çünkü adam dört bir.
Ya abi birazcık gank mi atsana?
bakarız.
Zor.
Allah.
Bak kanka bakarız diye bir şey yok.
Biraz.
Bot gitti şu an sıfır dört şey ee, yani bir iki. Adam dört bir. iki kör. Evet.
Abi mide gel de keselim artık.
Solo'yu gör.
Gözünü seveyim.
Solo'yu gör. Ne alaka?
Ne alaka acaba ne?
Abi! Abi bir şey yap. Neyse sen kes diye bütün damage'imi çıkarttım.
Aklın başına gelince muteni açarım Yusuf.
Ver.
Götün kalkmış.
<laughs> Bıçak.
Adet orospu çocuğu. Kaybol.
Soloyu gör. Ha geldi.
Şey yapıyor. Bana laf yapıyor.
Bu geldi.
Aksu.
Efendim kanka.
Yusuf'u mutele.
Tamam. Muteleyeceğim oğlum zaten. Çok sinirli belli çocuk.
Ve yani
Abi ben anlamıyorum. Alt tarafı bir oyunda nasıl bu kadar şey yapabiliyor?
Hayır abi bak istiyorsa, istiyorsa ben sıfır on oynayayım. Kimsenin bu kadar şeyini yapmam yani. Hani anladın mı?
Yok kanka yapılmaz zaten.
Beren kapat lan şunu.
Aksu bu arada ben ne fark ettim biliyor musun?
Abi sen bir mid camplesen de ben de bir tek atsam nasıl olur ha?
Ne kanka?
Caitlyn şu anki metada çok güçsüz kanka.
Evet. Geri kalınca hiç toparlayamıyor.
Kai'Sa, Kai'Sa zaten en güçlü A D carry şu anda.
Abi Q bir saniye. Tuttun mu?
oğlum amına koyayım nasıl tutayım, adam kule altına kaçtı.
Tutmadı by the way.
Çıkalım bence ya.
Bot side'e geliyorum.
Az siktir by the way dedim.
Evet evet.
Ben de geliyorum.
Sulu abi, ay Yusuf abi bir kere kesti, item aldı.
<laughs> Aa tuttum tuttum.
Ben alabilir miyim?
Kha'Zix geldi, Kha'Zix geldi. Dikkat edin.
Tamam.
Vel'Koz burada.
Vadi alıyorlar bu arada.
Tamam sıkıntı yok.
Alsın ya. Kuleye alalım biz de.
Tek atıyor.
Gel.
Abi.
Of ne güzel tuttum lan Morgana'yı. Kestiniz mi onu?
Kuleye vur istersen sen.
Ne yapıyor bu salak? Suratını vurdum yumruğu.
Ben mid'e vuracağım.
Teleportum var. Ses sende. Bu arada.
Aa set bende. Ben, bu, ben de alırım ki belki.
Ay Allah kahretsin.
Oo ben bunu alabilir miyim?
Bota teleportum var.
Tamam. Benim de sıçram var. Şu an ona bekleyeceğim de.
İstediğiniz zaman atabilirim teleportumu.
At.
Lan desene Öktem giriyorum diye.
Bir gece ansızın. As. Vallahi düz vuruşa gitti punk. Pardon.
Abi mid'e bakabilecek var mı? Setin canı çok az.
Tamam sen geri çık kanka.
Ben, ben onu keserim de.
Efe ölme ya boşa.
Set bota doğru geliyor ama canı cidden az. Abi duydunuz mu?
Sal bana sal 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 sal.
Set geldi.
Pardon. Kanka set gelse ne olacak?
Tamam gelsin.
Dört kişiyiz.
Bir de canı çok az onun. Çok ben.
Tamam da niye o kadar flameliyorsun? Canı azsa tamam işte bitti.
Efe bir şeye baksana lan Red'ine.
Oo beni öldürdü. Efe. Beni öldürdü ya.
Bekle Öktem, şunu alıp bakayım.
Bana bir şey yazar mı?
Red'i varsa ve çalarsam var ya, öyle bir taşraklı olursun ki sen. Aha çal onu, çal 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 çal.
Aa swaplediler.
Dur dur.
Efe bekleme kimseyi. Çal çık direkt ya. Tek başına o kadar riske atma.
Adamsın lan.
Malo şey yapamadım bir de ya.
Çalamadı galiba bilerek.
Geldim o şeye. Ultim var ona gir. Gir ona gir ona gir ona. Devam et devam et. Sal bana sal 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 sal. Kill lazım bana da ben de gireyim.
Gel mid kulesini açalım.
Ben tapa çıkıyorum.
bir ve beş zamanı.
Harbiden şu an öyle.
Oğlum yalnız şaka maka Efe'nin sesi acayip güzelleşmiş lan. Ben böyle değildi amına koyayım.
Efe siktir et kanka, pedofili çıktı bu. Ben de itibarı kesiyorum.
Ya nekrofil alır ananın geçmişleriyle sikerim.
Hani videodaydık lan.
Yok.
<laughs>
Aa! Pa- arkadaşlar pardon.
Öktem abi bunun videosunu bak. Neyse gerçi benim, benim
Abi bu Yusuf abinin bu klibinin video ay videosunu almak lazım bu davranışlarını.
Montajlarsam beni de banlayacak amına koyayım.
Yok hayır, karşı takımın alması gerekiyor bunun amına koyayım.
<laughs>
Harbi şu an var ya karşı takımı çok merak ediyorum ha.
Gel gel bota gel.
Ne oluyor?
Ben de çok merak ediyorum moruk. Hani bu kadar neye
Ne diyorlar?
Hepsi
Çeto abi bence şu
sinirlenmiş
sessiz, hayır
anda
olabilirler?
kanka. Ne biliyor musun? Hepsi sessiz oyunun bitmesini bekliyor.
Çeto abi full flame atıyordur. Aa burada Kha'Zix burada, ben öldüm galiba.
Bak adım kadar eminim moruk ne olacak biliyor musun? Bu, bunları mesela skorlar hani yirmi beş yirmiye atıyorum, skorlar yirmiye yirmi oldu.
Ne oluyor?
C gençler arada oynamaya başladım artık.
Oha amına koyayım.
Bunlara oyun veremeyiz.
Kha'Zix burada.
Lan boku bokuna o kadar para verdim ya.
Kha'Zix Efe dikkat et Kha'Zix.
Combo var mı combo?
Yok, Chase'tan yedim orada.
Ejder oynayın bakın.
Ya bu ne lan?
Ölmeye gerek yok. Ölmeye...
Ya! <laughs> Abi
Efe.
Bu arada.
Bakın biliyorsunuz ama bak söyledim de.
hepiniz orada adam beni kesiyor.
Hadi oğlum Efe. bir v beşimiz gelsin.
Ölme. Gel gel. Ha, çok burst
Ay.
Skill'leri
Gelmeyecek galiba.
ya.
yemeseydi.
Çok burst dedim ya. Bana bakıyor tamamen. Sizi öne geçirmem lazım. Mesela şu an ejderleri falan hayatta.
Abi bence S T M'e vurun bence.
Hayır hayır bunu al abi, bunu al, bunu al abi, bunu al. Al sen onu.
Yok ben zaten Aksu abiden bahsediyordum.
Çok iyi, ben top lane'e çıkıyorum.
O sırada çarpım yok da.
Ben de.
<laughs>
Bu arada karşısı bir A P.
Güzel.
Ben diğer ejderi aldığımız gibi oyun bitiyor.
Lan Tulu.
Oo, daha bir de ejderimiz ha.
Bir de ej- alev olduğunu düşünemedim. Düşünemedim.
<laughs> Kanka ters. Yeteneğim mi var?
Bir şey yazmayacak ya. Bitecek maç sonra direkt C C'den çıkacak oyun sonunda.
Ben şu an şey yapmam yani. Çünkü
Aynen direkt quit'i koyacak bence. Oha. Geliyorum. Gitsek mi Alistar?
Orada adamı görsem alırdım.
Hayır, çık lan.
Çık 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 çık. Ben bir de geliyorum, o mid kulesini tutacağız.
Efe dikkat et.
ben de geleceğim. Teleportum var, teleportum var.
Ne yapıyor bu? W'sunu bekliyorum. Bir şey atmayacağım. Lan yine olan bana oldu be!
Lan bozamadım ya son saniye.
Şaka maka güçlü bunlar bu arada. Elden bırakmamamız gerekiyor.
Efe base at istersen.
Şöyle yapacağım. Satacağım.
Baron'u sattım.
Efe sen hep sete dalıyorsun kanka.
Öktem siktir et midi Baron'u.
Harbiden Efe yani.
Nice.
Orada Yusuf'a da alsam ne olacak?
Öktem burada bekle ama tamam mı? İlkten totem at sonra geri kaç. Ama çabuk git bu arada.
Erimez o kadar hızlı bence.
Erir kanka, manyak mısın sen?
Kai'Sa'da Kraken var.
İzle şimdi bak.
Giremeyeceksin. Boşuna girme.
Öktem sıçra atıp.
Girme girme.
Giremedim bile ya. Sıçra atsam çalardım bu arada.
Tam Kai'Sa, Kai'Sa'yı tekleyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Ben yine
Aynen Kai'Sa teklenmesi lazım.
Tam tam yok yok.
şunun ultisi beni bitiriyor.
beş ve beş fight'ta her türlü alırız biz beş ve beş fight'ta. Syndra'nın Q'da bak tek yapmamız gereken şu an Syndra'nın Q'siyle bir kişiyi yakalayıp onu kesmemiz, bu kadar.
Tamam şimdi herkes lane push'unu almaya çalışsın.
Abi minyon salsana çok.
Ben bottan push almaya çalışacağım.
Herkes herkes şu an s- aynen. Farm bak zaten her yerde farm diff var.
Öktem.
Şu an bizim
Tank git bence artık ya.
şu an her yerde farm diff var.
Şu an ben Kai'Sa'yla eşitim ama karakteri çok güçlü.
Şu an benim oyundan düşmemem lazım. O yüzden bota gideceğim. Şu an sadece bak farm yapın. Ejder'e beraber gelip ben teleport atacağım. Alacağız ejderi, sonra kazanacağız bu kadar.
Ben farm farm yapamam kanka. Mid lane çok şey.
Tam top lane üstüne tutuyor.
Yapılmaz orada.
Bunlar bana bu arada biraz daha şey almazlarsa artık harbiden yok edeceğim. Ne onun ismi? Var ya bir tane şey engelleyen.
Anladım anladım.
Cellat mı?
Cellat.
Aynen canım.
Cellat.
Alan yok ama.
Bir tek Yusuf almış çivili.
Bir tek onda var.
Cellat babamız oğlum.
Niye alıyorsun kanka?
Ben bunu kestim.
Helal.
Çeto'yu sinir etmek için abi.
Çok.
Bak önüne geçtim amına kodum salak Çeto'su demek için.
<laughs> Bakalım ne diyecek. Daire at şey atıyorum.
Atma oğlum atma atma.
Atma oğlum ya.
Ben onu boşa atıyorum aslında.
Sonra size laf ettikleri zaman ağlıyorum Boran. Ay ben ne yapıyorum burada tek başıma?
Teleportum var. Tamam ben salıyorum.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Sıçram var. Bu fight'ı kazanıp bitirmemiz gerekiyor.
Oğlum bizim minyonlar buradaymış.
Totem var mı? Totem var mı? Totem atmanız lazım.
Attım.
Attım.
Arkada adamları tuttum ben.
Kha'Zix bana da aldı Efe, bir şey yap.
Yapacak bir şeyim yok. Tamam çok iyi.
bir ve iki abi. Çok iyi. Baron.
Tamam şimdi
Ay abi sen git.
Ah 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 ah. Ejderha kırk saniye.
ben bunu şimdi dive atıyorum.
Ne? Abi nasıl tutuyor?
Full.
Efe
İç...
Dive atayım mı?
tutabilirim birini.
<clears throat>
Oo, E'sini upgrade'lemiş. Bana da dalar ki.
Bitti şu an. Çıkın.
Efe pasifini şeyle boz. Yanımda dur.
Aga bir şey soracağım peki. Oradaki S T M'in şeyini, seken yerini gördünüz mü ona şey farm arasından?
Efe şuraya totem atsana oğlum, yok mu?
Yok yok yok. Alırız bunu direkt bence. Ne diyorsun?
Bence sağ tarafta, sağ tarafa çekin onu.
Çekin sağa.
Tamam gel gel. Çek, çek. Geri çeksen.
Emir abi Kha'Zix'i havada W atabilir misin? Combo
Oğlum bir vurmayın da gelsin amına
Çeksin.
atman önemli değil.
koyayım.
Kanka Morgan'ın şeyini yedim.
Gel.
Çıkın oğlum.
Ben...
Tamam al al ya al ne olacak?
Hayır. Öyle bir şey mi var oğlum?
S T M'in ultisi var oğlum.
Ya.
Orada riskli yani her türlü risk.
E atacak zaten her türlü rakip abi.
Tamam şimdi.
Şimdi seri alın onu.
Geldi.
<gasps> Aga.
Of.
Çok pardon.
Of.
Aga beni de oradan çekme be. Bitti ki oyun.
Abi o o smite'ı kaçırırsan yani kaybederiz, yapacak bir şey yok.
Bitti vallahi bitti.
Öktem ciddi ciddi çok kötü oldu. Bak bir, eğer bir tane daha daha ejderi verirsek kanka şu an direkt sur vermemiz gerekiyor. Çünkü bak karşıda kim var biliyor musun? Bu var. Siktimin karakteri çok güçlü.
Kanka biri bir şey vurdu. Canı beş yüze düştü. Sonra hemen sıfırlandı. Çeto çok iyi ayarladı ya. Benim hatam.
<clears throat> Arkadakilerin yanında durması lazım. Kha'Zix'i gidecek,
Ben çok uzak kaldım savaşta.
Ananı s-
W atacak, Q atacak bu şekilde.
Korkma korkma. Oo.
Ama git görüşün olmadığı
Ne?
Baksana yok.
yere.
Yok ediyor Dalin.
Oğlum hero gerçek hasar veriyor.
Görüşlemeye gidiyordum oğlum zaten.
Beni de sadece o kadar o kadar öldü.
Tamam da görüş olmayan yere görüşlemek gidiyorsan tek başına gitmezsin.
Abi şu farmları almam lazım Efe ya.
Görüş olduğunu bilmiyorum.
Full time sen salsana.
Al abi al al.
Efe alsın bir zahmet oğlum.
Solda set var neyse.
Gel gidelim keselim. Mide inelim.
Gidin kesin ulti atarım ben en kötü ona.
Ya dümdüz keserim ben bunu.
Git çıkacak ya.
Şak kanka.
Şu an ne yaptıklarını bilmemek daha kötü.
Şu an bizim yakalamamız lazım. Bak yakal bak. Sadece bir Emir abinin W Q attığı adama
Bak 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 bak. Aa, bu nehirde biri var ha.
E attığım gibi o adam.
İndim. İndim nehire.
Oradan inme bak bak görüş yok.
Hı.
Bak bak Yusuf orada.
Abi
Dayıoğlu çıkın oradan, çıkın oradan.
bu ne? Ulti alacak ki bize.
Efe'yi aldı.
Yani.
Kha'Zix geliyor.
Kaybettik ya.
Kaybettik kaybettik. Dedim çünkü kanka. Çok şey sıkıntı.
Nice.
Yani kanka her üç dakikada bir diyorum ki size görüş olmayan yere girmeyin diyorum. İlle gireceğiniz yani ne diyeyim ben. on beş kill alsan ne olacak öyle yakalandıktan sonra.
İyi oldu bence aga yani. Yusuf en azından böyle salak salak triplere girmeyecek. Quit atmaz belki.
Yo girecek. Çık çıkacak.
Daha kötü triplere girecek şimdi. Şimdi Efe'ye neler neler diyecek gör.
Harbi Efe'ye neler neler diyecek.
Efe mutele kanka, ben muteledim direkt. Şimdiden bak.
Yaşıyor mu geleceği?